Merhaba çocuklar. Bu etkinlik için ihtiyacımız olanlar bir tabak, tuz veya kum gibi küçük taneli bir materyal, boya kalemleri ve kağıt. Öncelikle kağıtlarımıza istediğimiz renkten istediğimiz şekilleri çiziyoruz. Siz de en sevdiğiniz renkle istediğiniz şekilleri çizebilirsiniz. Pembe bir kare, koyu maviden yuvarlak, turuncu renkten bir üçgen, mor bir yıldız çiziyorum. Ve son olarak da kırmızı renkten bir ay çiziyorum. Ardından kağıtlarımızı ters çeviriyoruz. Çizimler bittikten sonra tabağımıza tuzu döküyoruz. Gördüğümüz şekli ve rengi söyledikten sonra tabağımıza şekli çiziyoruz. Ve kağıtlardan herhangi birini açıyoruz. Aa, kırmızı bir ay. Hadi hemen çizelim. Sonra tuzumuzu düzeltelim. Ve kapalı olan kağıtlardan bir tane daha açalım. Rengini söyleyip hemen çizelim. Hadi kağıtlardaki tüm şekilleri tuza çizelim. Çizerken de renklerini söyleyelim. Evet, yıldız çiziyoruz. Rengi de mor. Siz hiç mor bir yıldız gördünüz mü? Oyuna alıştıktan sonra biraz daha zorlaştırmak isterseniz kağıda bakmadan kullandığınız renklerden birini düşünüp hangi şekil olduğunu hatırlamaya çalışın. Mesela turuncu. Turuncu hangi şekilde? Hadi hatırlamaya çalışıp şekli çizelim. Ah, bu arada bu etkinlikte kullandığımız tuzu asla çöpe atmıyoruz. Çünkü bir sonraki etkinlikte bu tuzla bir boyama yapacağız. Sevgili ebeveynler, bu etkinlikte çocuklarınızın duyularını harekete geçirmeye, renk şekil algısını kavramaya ve hafızasını güçlendirmeye katkı sağlamış olacaksınız.